Bu Azat. Evet Azat.
Sıcak havalarda kardeşimle birlikte evde
Lan. Ben neredeyim?
Lan neredeyiz?
Lan Botan.
Ne oldu bize lan? Lan biz nereye geldik?
Sıcak havalarda kardeşim
Lan neredeyim? Lan bir anda bir şey oldu. Ay canım da çok az. Botan neredeyiz? Bu kim lan? Lan Ruat. Ruat. Dur hemen yazacağım chatten. Chat'e girilmiyor lan. Oha. Çok değişik bir şey oldu da yani.
Yine durdurdun.
Lan chat'e girilmiyor. Lan böyle kaldık. Sen chat'e gir.
Benimki de girmiyor.
Oğlum ne olmuş bu oyuna?
Arkadaş.
O köy var. Köy. Köy var. Köy.
Hani?
Köy.
Lan köyümüz. İşte Mahmut köyü.
Ama ben bu köyü patlatmamıştım en son Botan.
He ya biz bu köyler o kadar uğraşmış yine yapmış, yine patlatmayalım.
Yok patlatmayak, günahtırlar. Madenci evi var, madenci evi.
Madenci evi benim değil.
Nasıl senindir?
Benimdir.
Şimdi Botan, şimdi Ruat'ı falan boş havala.
Ben bu evi alıyorum, ben bu büyük evi alıyorum.
Nasıl umurunda değilsin?
Oo, büyük eve hırsız var. Oğlum büyük evin kapısı nerede?
Nerede hırsız?
Ben hırsızım. Baksana bu büyük ev çok güzel. Şey bile var anasını. Madenci evi
Yok. Ben bir sürü patates topladım.
Hu. Çalma, çalma.
Nasıl çalmıyorum vallahi billahi.
Çalıcısın sen.
Beleş, beleş köy bulmuşuz. Köy köy.
Ben şimdi seni öldürürüm.
Aman aldı.
Oo.
Ay. Bu da ne yaptın? O, konuştu lan Ruat. Konuştu mu yoksa bana mı zor geldi? Vurma. Vallahi billahi vurma.
Aa kale. Ben kaleye gidiyorum. Aa madenci evi buldum. Vallahi madenci evi.
Bak beni de bekle.
Abi bak ikimizin olsun zaten ev çok büyük.
Bekle bak. Benle beraber girmezse küserim.
Tamam hadi. Oo içimde sandık var, hadi hızlı gel.
Bekle dur, beni de bekle.
Ama bak yarın eşyalar benim.
Bak dur.
Tamam ya.
Yok şey yoktur sana al. Zıpla bunu işte. Zıpla.
Bekle dur bak, aynı anda girek. Hadi girdik. Bekle.
Ananı.
Ya altın aldım, ver. Bir tane altın ver.
Vermiyorum.
Öyle olsun.
Tamam veriyorum, gel. Gel. Azat gitme Azat. Azat ne yapıyorsun, gelsene. Azat. Vereceğim dedim ya. Azat. Tamam gel, veriyorum.
Hii.
Gel hadi gel. Nereye? Bir niye alta bakıyorsun? Bir bana bak. Bir bana bak.
Sen benim bokumu ye.
Oğlum ben senin bokunu yemem ha.
<laughs>
Senin bokunu yiyeceğine başka bir şeyin bokunu yerim oğlum. Oğlum doğdu.
O patates görünce domuzlar bana geldi, dedim ki.
Çünkü sen bir engelli olduğun için oğlum.
Aşık oldular.
Engel.
Siktir.
Onu kömür buldum. Demir buldum. Hiç.
Nam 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 nam.
Az yardım hayır, az ol. Az ol lütfen, az ol.
Nam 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 nam. Ne adı söyle. Ben Azat Baba Piro.
Ananı ölüyor. Oğlum suyun içinde boğulacağım ya. Az ol gel yardıma.
Bu maden içindesiniz. Şu büyük maden.
Yok. Boğulacağım. Bir de ışık da yok az ol.
Hani yoksunuz sanki?
Yok yok, varız valla.
Kaldım burada.
Ya beni dışarıya attı ya.
İki tane alırım. En yüksek tarafa tırmandım.
Taş kazdım.
Bir, iki.
Oğlum bir taş kırılmadı gitti. Üstünde bir taş var. Azat gel beni de kurtar dur.
Beni ben kendimi kurtarmaya çalışıyorum burada.
Azat kaldık burada.
Oh ben kurtuldum.
Ya ben niye burada kurtulamıyorum?
Neredesiniz siz?
Oğlum ben burada.
Aha yanına geldi senin. Aho. Aşağıdasınız direkt.
Ha, aşağıda. Ama hiçbir taş yok. O sıkıntı işte.
Ama taş var burada. Maşale almam lazım. Maşale. Ve bir tane kazma yapmam lazım.
Azat bize hileyle girelim mi ya? Burası çok sıkıntılı.
Kurat da sıkıntılı şu an.
Çıkamıyorum ya.
Sen sıkıntılı olmak, ben güzel davranışlı olmamak.
Abicim sen sana kurban, senin Türkçene kurban. Sen git git.
Delik gördünüz.
Ya gel, ben geliyorum.
Bak tam orada bekle.
Geldim geldim. Oh be sonunda. Sadece bana bir tane taş vermen lazım. Azat.
Ne oldu Batuhan?
Azat bak bana falan koyarsan seni öldürürüm.
Öldür oğlum gelebilirsen.
Azo. Azo gelemiyorum Azo.
Bok.
Onu taşıramıyor aşağı indi.
Biraz kemer blok alalım.
Ben şunu kazma yapayım. Bana taş lazım. Ben biraz kazma yapayım.
Ruat gidiyor. Ruat git. Ruat gitme!
Bu taşlar da yeter ha.
Ruat olduğun yerde kal Ru.
Oğlum siz neredesiniz?
Ben ona çok güzel bir yerdeyim. Kimse beni göremez.
Ben gidiyorum ben.
Aşağı doğru iniyorum ben de. Dönerimi de yiyeyim. Nam nam nam.
Azat. Oğlum bir tane evin içinde şey vardı ya. Kaleye gidiyorum ben. İşte gidiyorum. Artık kale benimdir. Bana dokunanı öldürürüm. Bana dokunmayanı öldüremem. Çünkü Allah seni gördüm. Kalenin üstünde dedemi bile görebiliyormuşum. Çünkü o mezardaydı.
Gerizekalı.
Oğlum ben şimdi işte
Ben de seni görebiliyorum.
oğlum seni çok güzel gördüm. İşte sen bak bu sesi yaparken aç.
Sus. Şimdi Ruat'ı kurtarmaya gidiyorum. Çünkü Ruat bir deliğin içinden sıkışmış, bize yardım istedi.
Evet abi. Bismillahirrahmanirrahim.
Biz de direkt yardımına koşuyoruz tabii ki de. Onun gibi cimri değiliz. <laughs>
O kadar kötü değiliz yani. Abi onu öldürüyoruz da. O kadar da kötü değil. Abi senin altında değil şu an benim altımda. İlerlemese. Nerede bu çocuk? Azat akşam oluyor. Herkes bir yerde toplanması lazım. Azat bak. Azat bir bana bak.
Bir dur, bir çık git.
Çıktı. <laughs> Sinirleniyor oğlum. Ben de senin yanından geliyor. Ananı yemek ye. Yemek.
Sakın yanıma atlama. Atlarsam valla çok kötü olur.
Ananı atlıyorum. Azo atlayaydım az da. Kim şey koydu aklıma? Azo taş ver.
Üstümüzü kapat.
Niye? Her şey gelecek.
Bizi kapat.
Tamam dur bir bana vurma kapatı.
Saklan saklan Ruat'ı kışkırtma.
Oğlum aslında bunu çok önceden demedik ha ışık. Hayır tamam ışık koyar mısın?
Bu gece burada kalalım. <laughs> Tamam.
O zaman.
Aa, Selam yazmış. Kimdir lan bu Selam yazan? Seni döverim oğlum, kalk git. Ey. Tu tu tu. Ben de aleyküm selam yazayım.
Abi benimki niye girmiyor anasını satayım? Abi bizde bir sürü yemek var. Altın bile var ha.
Beni kurtar. Kim yazıyor oğlum böyle şeyleri?
Yo bu kimdir ya? Allah belasını versin. Oğlum dur tamam.
Allah belasını versin onu.
Olmuyor.
Mesaj geliyor rahmetlikten.
Abi ben birazcık yol açacağım burada. Hayatımızı yaşamamız lazım burada.
E bottan gel, bottan rahat gelirse.
Rahat gelmez birazcık açalım oğlum. Nefessiz kaldık burada. Öleceğim.
Hala gece.
Dur dur oğlum açma.
E görüşürüz.
Şimdi bir zombi geçse anasını satayım bizi öldürecek.
Doğru ya, ben de biliyorum.
Burada çıkanlar var mı? Evimizi geliştirelim burada ev yapalım.
Botan dondu. Botan. Botan neden dondu lan böyle? Botan neden? Botan neden dondu?
Geldim geldim pardon.
Neden uğruna? Geldin?
Yok gittim ya.
Nereye gittin oğlum?
Dondum ya gitmedim ki. Bazen bazen böyle
Telefon dondu. Lan ne yapıyorsun kedi? <laughs> Ay yaladı bir de. <laughs> Ben ağzına sokmam bunu.
Kedi. Kedi yemeği yedi. Ama burada hayat yapalım mı? Short videosunu da çekeriz.
Hadi bunu döverim seni ya.
Bu sırada yemiyor.
Valla döverim. Üstüne atlarım sen Tarçın.
Ağzı buraya ev yaptık.
Kedimizin adı Tarçın. Onu çok severim. Ben olsam döner yer. Afiyet olsun derim.
Azat buraya evimizi yaptık.
Ben dışarı çıkıp biraz bakacağım. Bu arkadaş.
Hayır, çünkü rahat var rahat dışarıda.
Çabuk çabuk.
Anam tamam olmadı. Niye kapattın? Gelecek mi?
Bir şey olmaz kapatsın.
Gelecek.
Hayır geleceğim geleceğim.
Yemin et.
Aha Roa geldi. <laughs>
Beni açma, benim yerimi açma. Sakın açtırma, döv onu döv. Çünkü açsan bizim
Botları zaten, Ruat'ı zaten şeyler dövüyor.
Sen gel eve, gel eve.
Bu kadar yükseğe keşke çıkmasaydım.
Bu evi öyle bir genişlettim. Burada şimdi kumdan ev de yapacağız. Oha, hayvan gibi yiyor bu kedi.
Ben şimdi gidiyorum yatak gibi yatak buluyorum falan.
Hadi bana da getir. Ben evi
Yine öldü Ruhat.
Ben evi genişleteyim, siz getir.
İskeletor da.
Evimiz ışıksız kaldı.
Ne?
Işık kırdım yanlışlıkla. Işık var. Ananı. Abi bir ışıkla biz burada yetinemeyiz. Git kömür bul. Hazır taşlara rastladık.
Bütün zombiler bana doğru geldi.
Geleyim. Ölsen bizim şeyimiz gider. Taş toplamayı götürürüz.
Ölmeyeceğim.
Tövbe. Oğlum ben korktum üstüne.
Bütün zombiler işte geldi bana.
İşte ne sesi Az ol.
Arkadaşlar sence atlayış yapabilir miyim?
Mükemmel bir atlayış. Az ol, geliyor ben de yukarı. Sıkıldım biraz. Evet tamam. Ne oldu oğlum? Ananı satayım. Ben eve kaçayım. Aa, bizim gizli yerimizi bulduk orayı. Bizim gizli yerimizi bulduk. Heh, oh, bulamadım. Vur vur örümcek. Ben de sendenim oğlum örümcek. Ben de senden değilsem ben. Ana! Örümcek özür dilerim. Az az yardım et az. Az ben gidiyorum.
Oy!
Az benim üstümde bir sürü eşya var. Az sen benden nasıl hızlı koşuyorsun oğlum? Oraya gel, oraya gel.
<laughs> Son dakika.
Oraya gel. İşte çıkak hele bakak Ruat'ın ne yapıyor? Onu. Azo, Azo üstte şey var. Örümcek. Koş benim eşyalarımı al. Azo eşyalarımı al. Zaten biz de sen arkadaşız. Koş eşyalarımı al. Koş koş senin olsun hadi.
Canım bayağı az.
Aa, eşyalar Ruat abiye gitse var ya o bize vermez ha. Ben köyün dışından geliyorum. Zombilere bir selam çakayım. Selamun aleyküm. Dın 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 dın. O zombi benden hızlı oğlum. Ha, hızlı.
Bu evdeki meşaleleri toplayayım ben.
Hey topla topla Emine göre. Ananı zombinin yanından ben niye gidiyorum? Ben niye zombinin yanından gidiyorum? Ben bu kadar engelli birisiyim ha. Zombinin yanından gidiyorum ya.
Evet biliyorum çok engelliyiz.
Ya Allah şu zombilerini. Ne?
Neyse sen altını. Ananı. Benim eşyalarımın yanında sürü var. Altınımı tek alabildim. Ananı az kapı açık kapıdan var. Peki bir kapılar yok mu? Tek kapılar.
Lan kapıyı açtınız.